Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Games Sayfa'dan Irmak, tekrardan sizlerleyiz. Yepyeni bir oyunumuz ee, Rogue Trooper'la Rogue Trooper'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunumuz on dokuz Nisan iki bin altıda çıkmış üçüncü şahıs nişancı video oyunumuzdur arkadaşlar. Şöyle giriş yapacağım, new game diyeceğim. Ben biraz oynamıştım, ondan dolayı e, şey oldu. Oyunumuzda easy mod yok arkadaşlar. Normal'dan başlıyor. Normal, hard ve ma masakre var. Yani masakrede katliam olarak e, normal, e, zor ve katliam olarak üçe bölmüşler oyunumuzu. E, katliam şu an açık değil. E, ben de e, şeyden ilk oynayacağımız için daha normalda başlayacağım. Easy olmadığı için mecburdan normal, normalda oynayacağım. Harici arkadaşlar oyunumuz PlayStation'a, PlayStation ikiye, Xbox'a ve e, te, bilgisayar için piyasaya sürülmüş bir oyundur arkadaşlar. Oyunumuz gelecek olursak arkadaşlar, öncelikle Rogue Trooper, Sniper Elite ve Delta Force Black Hawk Down e, oyunlarından da tanıdığımız Rebellion tarafından hazırlanmış. E, ismi geçen diğer iki oyunda çok yüksek puan alamamasına rağmen e, Rebellion'un gelecek vaat eden firmalar arasında yer e, almasına güzel bir gerekçe oluşturan bir oyunumuzdur arkadaşlar. Oyunumuz e, ne diyor? Use horizontal to look. E, çevreye bakın diyor bir. Tamam, bir bakalım çevreye.
This is Unit two two eight R zero.
Evet, çevreye bakınıyoruz.
Deployment successful.
Hmm.
Millicom to Unit two two eight R zero.
Evet, ne diyor?
Report in and confirm safe deployment.
Tamam. Ee, harici arkadaşlar oyunumuzun konusuna gelecek olursak e, biz bir e, mutantız.
This is Unit two two eight R zero. Deployment successful.
E, normalde oyunlarda arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Bildiğimiz üzere mutantlar, e, canavarlar, yaratıklar dünyaya saldırır. Biz de insan olarak ya temizleriz, işte temizleriz yani.
Acknowledge. Your life support shows minor injuries. Allow time for healing before proceeding.
E, çıkarırız dünyadan, ne bileyim işte gideriz uzay gemilerini, onları bunları patlatırız, bir şeyler yaparız ve savaşı kazanırız.
You have landed off course.
Bu oyunumuzun farkı diğer oyunlarından, e, bu arada tapta questleri falan gösteriyor.
Objective updated. Regroup with main attack force.
Evet, kapatalım. E, bu oyunda tam tersi, e, mutantız, e, dünyaya iniyoruz arkadaşlar ve insanları dünyadan çıkarmaya çalışıyoruz, işgal ediyoruz, işgal kuvvetlerini oynuyoruz. Bunlar da karşımızdakiler de insan arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet. Mutant olarak güzel yapmışlar arkadaşlar. Bana nedense şöyle bir baktığımda ee, bu abilerimiz hep bana karınca gibi geliyor. Niyeyse yani karıncaya daha çok benzetiyorum ben bu adamları. Kafasındaki kastan olabilir. Tip, yani tipi biraz daha dediğim gibi benim Benim gibi, benim için karıncayı anımsatıyor abilerimiz. Bu arada arkadaşlar her bölümde yalnız değiliz. E, ilerledikçe arada bir yalnız kalıyoruz. E, arada bir sonra
Over here!
e, sonra abilerimiz falan geliyor böyle destekleri. Bunlar da belirli yerlere kadar gelip görevini tamamlayıp ölüyorlar arkadaşlar. E, daha da ileriye götüremiyorlar kendilerini. Ufak tefek bug sorunları var arkadaşlar oyunumuzda. Zaten oyunumuzun e, yenilenmiş e, versiyonu var. E, Redux versiyonu var arkadaşlar. E,
Drill probes! Rogue! We're cut
e, onu da çok ileride yine ge- gelmeyi düşünüyorum. E, şu an bunu oynayacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle de bir özelliği var.
Payback time!
Mesela şöyle adamın e, kafasına getirdiğinde e, şey işareti var böyle ölümcül. E, bir de yanında falan getirdiğinde hava şeyini falan da patlatabiliyorsun. Ama ben direkt kafadan vuracağım. Bu arada bir de arkadaşlar sanal beyin olarak oyunumuz biraz zayıf kalıyor. O da e, bayağı bir sıkıntı. Çünkü daha yeni gördüğünüz gibi abimiz e, saldırmasına rağmen sonra bir kendini e, boşa aldı. Kendini bir şey yaptı. Bu arada atmosfer çok güzel arkadaşlar. Ortam güzel, savaşlar güzel, e, e, teknoloji güzel. Bayağı bir e, hoşuma giden e, hareketlerden bir tanesi. Bu arada tank da efsane ama vallahi çok güzel yapmışlar. Evet, sıra bunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim mutantlar çatır çatır e, saldırıyorlar. Saldırın, saldırın karıncalarım. Lanet olası pislik. Oyuna biraz alışmamız lazım. Aa, bir tane daha abimiz geldi karşımıza gördüğünüz gibi. Hello. Hello motherfucker.
That G I looks familiar.
Evet, B ile de medpack yapıyoruz. Medpack diyor.
There's no stopping us now!
Down this war. Let's go kill some Nords.
Tamam.
Incoming!
Şöyle.
There's no stopping us now!
Şöyle bir devam edeceğiz. Arkadaşlar bir de bu arada şöyle,
We make a good team.
evet, güzel iş. Ee, R'ye bastığımızda silah mermi değiştirmiyor arkadaşlar. Otomatik kendisi değiştiriyor. Selamünaleyküm beyler.
We make a good team.
Ekip güzel. Hmm, şu bak C T R L basınca eğiliyormuş.
Plenty of us to take that stronghold.
E ne?
Remember your training.
Enemy sighted! North!
Saldırın beyler ya, aman.
Charge!
Stop man. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, e, B'ye bastığımızda can dolduruyor ama çok güzel bir şekilde. Yani ben bayağı bir, ya arkadaş alışkanlık ya arkadaşlar, görüyorsunuz.
Rack 'em and stack 'em.
Med pack coming up.
Arkadaş bir silah alamadım ya. Buna da biraz alışkanlık. İşte ne yaparsınız? Hmm, tamam, burayı da hallettik.
Give up!
Anam öleceğim.
Go sniper on him! Zoom in, boom!
Güzel. Bunları alabiliyoruz mu ya? Oo. Şurada bir gerizekalı var. Adamlarımızın önüne çıkıyor lanet olası. Arkadaş alışkanlık ya arkadaşlar. Kusura bakmayın yani sürekli insanlar da bakıyorum çakal gibiler ha. Lanet olası, defol git. Evet. Bak. Şuna biliyoruz. Abi de, şeyleri çok güzel yani.
Words don't know what hit 'em.
Çok devasa on numara bir
Get on the flak cannon.
on numara bir görseli var yani oyunumuzun. Ya böyle oyunların pek bilinmemesi kötü gerçekten ama elimden geldiği kadar eee, şey yapmaya çalışıyorum oyunları. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Tamam.
We got all the hoppers rolling. Let's go.
Kapıyı diyor patlatarak açacağım diyor. Oh tamam.
I can blow this door with a micromine. Okay, stand back.
Güzel. Bu arada mermimiz de kalmadı. Canımız da. Oo, kaçıyorsun ha. Demek ki tüm stokları kullandık. Şuradan gideyim.
We should make our way to that bunker.
Güzel. Hani oğlum nereye sıkıyorsun? Adam nerede? Aptal adam. Gerizekalı.
You know me, Rogue. Your own person.
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzü böylelikle bitirmiş olduk. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda, desteğinizi de her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.